Günaydın herkese. Merhaba. Yeni vloga hoş geldiniz. Çiçeğimi bir görün. Yeni çiçekler veriyor. Renginin güzelliğine bakın. Çok tatlı.
Hadi bot.
Herkese tekrar merhaba.
Hindi. Hindi. Hindi var.
Kaan'ın iki yaş aşısı vardı. Onu yaptırdım. Çıktım. Şöyle göstereyim size minnoşları. Şimdi birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldık. Anneanneye doğru gidiyoruz. Anneanneye geçmiş olsuna gideceğiz. Çünkü çok önemli. Anneanne iki tane diş çektirdi. Bugün bayağı ım, şikayetçiydi günlerdir. Çektirdi, kurtuldu inşallah. Tabii burada bitmeyecek. Devam edecek. Bir takım tedaviler uygulanacak. Şöyle bunlarlara. Tam nar mevsimi. Öyle bir anneanneye gidelim. Bugün de hava böyle kapalı. Arada bir döküştürüyor. Yağmura yakalandık biraz. Ama ıslatmadı tabii ki. Ne kadar güzel bir bahçeymiş yahu. Şöyle göstereyim. Narlara bakar mısın? Evet, çok güzel. Acaba bu neydi ya? Neymiş yahu?
Büyümüş.
Büyümüş narlar, evet. Büyüyorlar.
Bize ne vardı? Ne var?
Burası Gaziantep bu arada. Ee, Binevler diyelim.
Anne.
Binevler mahallesindeyim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Bu sokakları biz çok severiz.
Sessiz, sakin.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim tatlım?
Ee, bugün önünde mi oldu?
Evet.
Evet.
Böyle.
Çiçek var.
Ay, çok güzel.
Bizde bir tane çiçek var.
Vereyim. Size durun, çiçek vereyim.
Bir kahve de var.
Oo. Buyur bakalım. Sana da vereyim mi Kaan?
Hı?
Ne kadar güzelmiş ya. Bunun adı neymiş yahu?
Ama şimdi çiçeğim ve dede de için.
Anneanneye de verelim değil mi? Geçmiş olsun çiçeği. Al tut bakalım.
Onu bunu avlanmış ya.
Allah'ımız yarattı, evet. Ne güzel yaratmış Rabbimiz, değil mi?
Hı hı.
Emirhan'ın okul tatil. Çünkü öğretmenimiz hasta, raporlu. Aslında Emirhan da biraz rahatsız. Öyle. Aslında bir salgın var ama herkes de budur. Duyduğunuz ses budur. Büyükşehir çalışıyor. Çok şükür.
Bak bir de bu arkadaş
Evet. Hava bayağı serinledi. Artık Ekim.
Hadi köyde oldu.
Gördün mü? Sen de buraya geleceksin Emirhan.
Çiçekler uyuyor. Bak, eski arabalar burada da uyuyor.
Evet tatlım. <coughs> Şehir dışında yaşayanlar, yurt dışında yaşayanlar belki özlemişsinizdir. Size Antep sokaklarını gezdireyim. Kedicik.
Merhaba. Tamam, sen de herkese gördüğün kediye merhaba diyorsun. Olmaz.
Beyza. Efendim. Beyza. Geldim. Çabuk gel ama. Bunun aynısı var. Üç tane evde.
Hadi birader.
Yani.
Oha.
Çok çirkin. Kırmızı.
Kalmamış diğerleri.
Kız yürü yürü.
Güzel. Susam. Susamlı
Al bende bu var.
Hiçbir şey yok. Çok sinir bozucu.
O ne ki? Bu ne?
Aa Seda. Al bunu al okulda giy.
Aa,
Arkadaşım
Vücut losyonu şimdi.
Kız
Ben
Büşra gel.
Şeyde buralar.
Bana peçete versene.
Çikolata alalım mı? Kenara geç artık.
Şunu sürü çabuk üstüne
Bir de alalım.
Bir de alıyorum.
Bir de alacak mısın?
Ben paramı alacağım.
Çocuklarsız market gezmek. Oh, özlemişim.
Yok ki.
Geçen sormadık mı yaprak sarma?
Yok. Bak bakalım.
Hayır, ben gidelim, ne yaparım?
Vallahi şimdi çağırın, bire gidelim.
Abi gidelim.
Araba alayım bari. Çünkü alacaklarımın olduğunu fark ettim. Aslında bir şeyi değiştirmek için geldim ama bulguru güzel. Benim çorba yapıyorum arka şehriye ve köftelik. Bulgur, makarna.
İğrenç bir tadı var.
Şunu
Mide bulandırdı.
Ben ne alacağım?
Ne yazdım? Gerçekten çok çok ice coffee. Ice coffee. Yok.
Politik olarak diyeceğim de bir şey yok. Aldı mı bunu?
Ne olmuş bu yufkalar ya? yüz lira, doksan lira. Sen ne yapıyorsun Fatih Kaan? Bunun adı ne biliyor musun? Nar. İlk kez nar yiyor Fatih Kaan.
Ben de. Teki, teki yanında.
Sen ilk kez yemiyorsun nar ama. Hadi otur bakalım. Karnabahar pişireceğiz. Önce karnabaharımızı haşlıyoruz arkadaşlar. Ailenizin vlogger'ı geldi. Ailenizin vlogger'ı. Milleti öyle gaza getir. Karnabaharı haşladım. Kıyma ve soğanla buluşturdum. Şimdi salçasını ve baharatlarını atıyorum.